Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlere birkaç tane hesabımı göstereceğim. Bu hesaplarımda yükseltmeler yapacağız. Ondan sonra savaşlar yapacağız. Ve böyle böyle farklı farklı hesaplarda farklı farklı taktikler göstermiş olacağım. Biraz hızlı bir video olacak. Yani hem yükselt hem savaş, hem yükselt hem savaş, böyle hızlı hızlı gitmiş olacağız. İlk olarak geldim. Kahramanların hepsini basacağım ama öncesinde bir X'i de ordu kampına bir yollayalım. Ondan sonra geldim. Bir de altınla güzel bir yükseltme yapalım. Tamam. Bundan sonrası da savaştan sonra olacak. Klan Kamp'teki topladım. Buradaki topladım. Uzun bir zamandır akşam bu hesabıma da girmiyorum. 20 günden fazla olmuş. Hemen şöyle bir takviyemizi de alıyorum. Ordum bu şekilde. Hemen isterseniz savaşa geçelim. 500 binden fazla altın, 600 binden fazla da iksir geldi. Ben buraya saldırırken sizler de umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada dünkü videoma çok güzel yorumlar gelmiş. Hani gerçekten mutlu oldum. Hani ben resmen kendimi unutmuşum. Siz beni unutmamışsınız. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her şey için çok sağ olun diyorum. Buraya ortadan saldıracağım. Hani o kadar güzel yorumlar geldi ki hani iyi ki video tekrar atmışım dedim. Mutlu oluyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bundan sonra umarım güzel güzel içeriklerle karşınızda olacağım. İlk duvarı böyle kırdım. Kral, kraliçeyi de attım. Büyük koruyucu da attım. Ortaya da tüm valkürümü yollayabilirim. Bu arada dünkü videoma gelen yorumlardan güzel ufak bir edit yapmayı düşünüyorum. Hani bir anısı olsun, hatırası olsun diye, haberiniz olsun. O da yakın bir zamanda gelecek. Şöyle attım. Büyük koruyucuyu bastım. Zıplamayı şuraya atsam zıplayabilirler mi? Gerek kalmadı zaten, koştular. Attım iyileştirmeyi. Attım bir tane de öfkeyi koşu yollarına doğru. Kraliçemiz birazcık can çekişiyor ama sorun olacağını sanmıyorum. Binaya doğru geldik. Bir tane de öfkeyi şöyle attım. Cehennem kulesi fazla vuruyor. Kraliçemizin canı bayağı bir azaldı. Üşedik. Bu hesabımda arkadaşlar genelde hep bu saldırı taktiğiyle oynuyorum. Büyük ihtimal beni şu anda bir arkadaşımız izliyor. Ya da adamın yani kendi sahibi izliyor belki de. Aa, Yunus'muş. Yunus'a buradan selamlarım olsun. İki tane donanımımı kullanmayacağım ama bir tanesini kullanabilirim. Bunlar buradan devam ediyor. Yetiler <laughs> yok oldu şey. Yetiden çıkanlar yok oldu bir anda. Orası da yıkılır, burası da yıkılıyor. Cehennem Kulesi'ni dondursak kraliçem olabilir mi? Okçu Kulesi'ni şöyle rahatsız etsek. Aynen. Kraliçem ölmedi. Hala hayatta. Cidden ölmedi. Öldü mü? Ölmedi. Aha, yine ölmedi. Kraliçem havan vurdu. Öldü. <laughs> Kraliçe bayağı iyi yaşadı bu arada. Cidden iyi yaşadı. Burası bu şekilde üçlenmiş oluyor.
Güzel bir ganimet aldık. 8 milyon iksirimizi direktmen büyük koruyucuya basacağım. 120 bin kare iksirimiz eğer yetiyorsa da ya barbar kralı ya da kraliçeye basarım. İkisi zaten tam hani böyle bir seviye daha artarsa yeteneği yükselmiş olacak. 45 ya da 35 olacaklar. Büyük ihtimal kraliçeye yetmez ama barbar kralı yeter diye düşünüyorum. Kraliçe yeterse kraliçeye basacağım. Kraliçemize bir 45 olsun çünkü. Geldim, evet yetiyormuş. Bastım arkadaşlar. Geldim buraya da topladım. Hemen laboratuvara girmem gerekiyor. Ama öncesinde büyük koruyucu basalım. Bir dakika, büyük koruyucumuz daha önemli. Bu hesabımda köy binası 11 full olmasını istiyorum. Bunda da çok güzel içerikler çıkartmaya çalışacağız. Köy binası 11'de bol bol savaş yaparız. Şifacı direktmen bastım çünkü kraliçe yürüyüşü bu hesapta kesinlikle yapılacak. 5 milyon altınımız var. Sordum inşaatçıya. 5 milyon altın ne yapıyoruz? İlk sayını basabilirsin diyor. Bastım gitti. Bu şekilde işlemimizi doldurduk. Hemen başka bir hesaba girelim. Belki hatırlıyorsunuzdur, sadece barbarla gittiğimiz bir serimiz vardı. Bu serimizde arkadaşlar sadece hani kışlayı basmadan ilerliyorduk. Bu yüzden bir tane barbarımız, bir tane daha kavumuz var. Burada da yükseltme yapmak istiyorum. Çünkü bir tane inşaatçım boşalmış. Hemen kralımı bastım. Kralı bastığım için de savaş yapmak istemiyorum burada. Baktığımızda yükseltebileceğim hiçbir şey kalmadı. Daha kavuğu 7 yapacağız. X'de ne yapılabilir diye sorduğumuzda büyük koruyucu diyor. Kesinlikle basalım ve hemen başka bir hesaba girelim. Geldim şimdi genç hesabımıza. Bu hesabı biliyorsunuzdur. Velet serimizden kalmıştı. Aslında öyle bir seri tekrar yapsam mı bilmiyorum. Düşünce içindeyim. Genç yapmıştık ismini. Çünkü velet büyümüştü. Genç olmuştu. Bu da büyüyünce ihtiyar olacaktı. Bakalım ilerleyen zamanlarda bunun devamını getiririz. Hemen savaşa gitmek istiyorum ya. Savaşa gideceğim. Savaştan gelince ne oluyor ona göre hareket edeceğim. Hemen güzel bir köy bulalım. Bakalım ne geliyor. 1 milyon iksir, 8000 kare iksir geliyor. Yani şu an gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. 1 milyon iksir bu videomuza özel resmen yani. Şu anda oyun dedik ki Akın dedi sen geri dönmüşsün. Al sana 1 milyon iksir. Hem güzel video çek hem de hani izleyenler de keyif alsın dedi. Buradaki ganimetin hepsini alırsak var ya çok büyük keyif alırım bu arada. Bunu buraya attım. İlk bomba kulesine vuracak. Sonra okçu kulesine vuracak. Sonra içe doğru birazcık yaklaşacak. O orada ufak ufak çalışırken ben de bir kraliçe yürüyüşü başlatmak istiyorum. Kraliçemizin en önemli olayı arkadaşlar şu olacak. Yani buraya gitmesini istiyorum. Buraya gelsin istiyorum. Sonra ortadan da hücum yaparız. Ortaya hep beraber varırız diye düşünüyorum. Umarım kraliçem aşağı doğru inmez. Bunu böyle bıraktım. Güdüm olmayını falan vardır diye. Aynen kraliçe şu anlık güzel bir yere gidiyor. Tamam. Hani makineyle buluşsunlar istedim arkadaşlar. Amacım makineyle buluşmalarıydı. Bir tane öfkemi atıyorum. Duvarı da kırıyorum. Çok hasar yedi ya. Tamam. Tamam sorun yok. Yani koşu yoluna attım öfkeyi. Çünkü daha da fazla sürede öfkelensin diye. Ama bir anda kraliçenin canı azalınca korkmadım değil. Şimdi. Gidişatımız güzel. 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 Sorun yok. Ben diyorum ki şuradan madencili bir yollayalım. Şuradan bir bunu yollayalım. Büyük koruyucumuzu atalım ve bunu buraya atalım. Kraliçenin yeteneği boşa gidecek gibi. Öfkeyi geç mi attım? Yetişsin öfke, yetişmedi. Neyse sorun yok. Bir tane iyileştirme attım buraya.
Ne oldu orada? Madenci kalmadı. Büyük koruyucu basmam gerekiyordu. Maçı şu an var ya çok fena sattım. Madencimin birçoğu öldü. Maç bedavaya gitti. Cidden bedavaya maç gitti. Kraliçem de orada gitti. Abi ben heyecanlandım resmen. Bu nasıl bir maç ya? Resmen heyecanlandık. Yani büyük koruyucu sadece bassam bile iyi olurdu ya. Çok madenci gitti orada. Sonra kraliçeye vuran kişi de dondursaydık. Üzüldüm. Cidden üzücü. O zaman şunu almaya çalışalım. Yani 1 milyon ganimet çöp oldu ya. Orada madencilere ne vurdu? Tam K topu vurdu ama K topu önce onlara hasar veren bir şey var orada. Canları çok azaldı. Ben bir an anlayamadım bile. Neyse. Neyse sağlık olsun. Yani 1 milyon alamadık. Ama şuna vurursa vuramaz. Ama biz 800 bin aldık arkadaşlar. Bak her vuruşu uf. Abi ikisi vuruyor 5000 5000 iksir geliyor. <laughs> Çok iyi ya. Şunun içinde var ya çok fazla iksir var. Okçamız öldüğüne göre savaş bitmiştir. 877 bin iksir, 3600 kare iksir aldık. 1 milyon iksiri alamadık ama olsun, güzel bir iksir oranı var. Hemen diyorum ki bir yükseltme yapalım. İnşaatçıya soracağız. İlk önce atölye diyor. Atölyeye şu an bence aceleye gerek yok. Zaten klan kalemizde atölyeden bir şeyler alabiliyoruz. Kraliçeye de basamıyoruz. O zaman barbarkanı basalım. Bir dakika, kraliçeye basabilir miyiz? Basamıyoruz. O zaman barbarkanı basalım. Barbarkanı bastım gitti. Büyük koruyucuyu bastım gitti. Ondan sonra geldim X'ini bastım gitti. Laboratuvardan şu an bir şey basamıyoruz. Ama düşüncem var. Şuradan ödülü bir toplayalım. Sat diyormuş. Gerek yok. Şöyle yapalım. Buraya geldim. Buradan altın aldım, iksir aldım ve iksir aldım. Sırf arkadaşlar videodayız diye bunları alıyorum bu arada. Geldim. Ne basabiliriz? Köy binası 11'de ben birinci madenciyi çok severdim. Ama birincimiz burada 7 seviye. Burada madencimiz 5 seviye. Nasıl savaş yapsak ya? Madenci yükseltelim. Evet 5 seviye madenci belki düşük kaldı orada, o yüzden patladı. Abi ben köy binası 12'yim. Ben ya deminki köye gitti aklım. Hani ilk gösterdiğim köy var ya, şu an o köydeyim sandım kendime. Neyse arkadaşlar böyle bastık. İksiri Cehennem Kulesi'ne, altın Cehennem Kulesi'ne verelim. Bir tane daha bir şey alsak mı? Bence almaya hiç gerek yok. Şuradan bir bomba basabiliriz. Bu şekilde olsun. İşçimi de yapıştırdım. Hızlı hızlı ilerlesinler. Ve hemen şimdi isterseniz başka hesaba girelim. Resmen küçükten büyüğe doğru ilerledik arkadaşlar. Şu an köy binası 15 hesabındayım. Ve efsane ligde saldırı yapacağız. Ama ilk önce şunu toplayalım derken 36.000 kare iksirimiz burada bizi bekliyor. 36.000 kare iksir isteyen varsa arkadaşlar bu videoya abone oluyorsunuz ve size 36.000 <laughs> kare iksir geliyor diyeceğim de. Keşke öyle bir şey olsa. Her şeyimiz hazır. Saldıralım.
Bakalım üçleyebilecek miyiz? Evet, köy bence güzel ve kolaya benziyor. Ben ufak bir boşluk araştırıyorum. Şurada dev bomba olma ihtimali var mı? İlla ki var ama burada dev bomba olma ihtimali yok. Bunu dondurursak içeri yaklaşabiliriz. Cehennem Kulesi'nin dibini indirirsek o da bir şey patlayabilir. Buradan gidersek sanki şuraya indirsem çok güzel olur gibi. Bak şu boşluk var ya. Şuraya indirmek istiyorum. Hadi bakalım, hedefimizi ayarladığımıza göre hava soğuması var orada. Şunu şuraya böyle bir bırakalım. Bir tane bunu buraya bırakalım. Ufak bir dağıtmak istiyorum ejderi. O yüzden aynı yere atmadım. Şöyle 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 bırakalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ondan sonra büyük koruyucu atalım ve bunu da buraya bırakalım. Büyük ihtimal istediğim gibi olacak maç. Bastım büyük koruyucuyu. Patlayıcı üfledi. Bir kere şöyle dondurabiliriz. Daha üfleyemesin diye. Bir tane şöyle yaptım. İki tane böyle böyle yaptım ve indirdim. 3, 2, 1 attım. Erken attım ama olsun, attım. Biraz daha bekleyeceğim. Şöyle tekrar attım. Bina yıkılsın diye uğraşıyorum. Binaya vurun artık. Lütfen artık binaya vurun. Binaya vurdular. D bomba çıktı oradan. Öldüler mi? Ölmediler. Geçen gün sıkıntı yapmıştık. D bomba geldiği gibi sanki öleceklermiş sanmıştım. Orada bir sıkıntı yapmıştık. Şimdi sağdan bunlar gidiyor. Pardon, soldan bunlar gidiyor. Sağdan da ben gitsem. Sağdan da ben gideyim. Şu duvarı kırabiliriz. Ne oldu? Hiçbir şey. Evet, yine 2'de kaldık. Abi şaka gibi ya. Hep 2'de kalıyorum. Hep 2'de kalıyorum. Ama az kaldı. Yakında 3'te de kalacağız. <laughs> 3'te de kalmak denmez ama. Şu patladı gibi attım bunu. Bir daha bu donmasın diye. Kralımızı da basıyorum hızlı gitsin. Zaten canı bayağı bir azalmıştı. Rakip kraliçemiz var. %70'i göreceğiz ama %80'ları göremeyiz gibi. Kraliçeyi artık kraliçem vurursa indiririz de kraliçem kraliçeyi vurmuyor. Vallahi vurmadı ya. Kraliçe sen ne yapıyorsun ya? Rakibi mi oynuyorsun? Teki Cam Kulesi bize sıkıntı yaratacak ve yarattı. Aynen, o ölmez. <laughs> Yollayamadı bile şeyi. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Bu şekilde 75 civarı aldık bence. 75'i görür müyüz? 72, 73 olacak. 73 olmadı bile. Olmadı be. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Aldığımız kupa sayısı 24 ile 25 olacak. 23. İkisi de olmadı. <laughs> Ya ne desem olmuyor. Ne desem olmuyor. Bence bu şekilde bitirebiliriz videomuzu. Umarım beğenmişsinizdir. Zaten inşaatçımız zaten dolu burada. Bugünlük bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok güzel bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.